Zaman can çekişirken akrep yelkovan arasında, bir adım öteye gidemezken geceden, ay ışığını çekerken sinesine, yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu. Ve ben son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalın ayak çocukluğum. Umudun kıyısından geçmeyen gençliğim, ulu orta seriliyordu harami sofrasına. Düş bahçelerim yağmalanıyordu. Herkes payına düşeni alıp giderken. Bütün kimsesizliğimle, bütün çaresizliğimle, bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda. Üşüyordum. Tepeden tırnağa buz kesiyordu yalnızlık. Saat 12'yi 5 geçiyordu.